Kuaförüm Sensin'de haftanın finaline bir adım kala sıra geldi değerlendirmeye. Hesap günü, konseptimiz çok kritik. Dön de bir bak eski sevgiline. Çok güzel oldu kızlar, değil mi? Güveniyorum size. Tam istedikleri gibi oldular mı? Saçlar, makyajlar, şöyle bir havalı. Onlara kendilerini iyi hissettirdiniz mi? Çok önemli. Kuaför salonundan kadının nasıl çıktığı, kendini nasıl hissettiği. Evet, dönüp de bir bakacağız eski sevgilimize, ne yapalım artık? O zaman ilk Koray ve Engin'in takım arkadaşı Özlem gelsin. Wow! Tayfun ve Serap'ın takım arkadaşı Hazal gelsin. Aytekin ve Dilek'in takım arkadaşı Banu gelsin.
Come on, let's get the party started. Everyone's invited. Mister D J, get the music flowing. We all feel like
Berna ve Gül'ün takım arkadaşı Çiğdem gelsin. Woo!
Mükemmel bir kadın ya.
<laughs> Wow!
Kuaförüm sensin, sensin, kuaförüm sensin.